Bu durumla ilgili bir kadın ne zaman hekime başvurmalı, hekime başvurması gerektiğini nasıl anlamalı? Yani özellikle bu duygu durumla ilgili işte bu ruhsal değişiklikleri çok şiddetli yaşıyorsa, işte öfke, depresif duygu durum gibi duygu durum değişikliklerinden en az birine sahipse ve artık bu mesleki ya da işte sosyal ilişkilerine bozulmaya sebep oluyorsa hani kişi o, o, dönemde yaşadıklarını hani elinde olmadan yaşadığını vesaire bahsedip ve çok şiddetli yaşadığından bahsedip ve bundan muzdaripse ve bunu en az iki birbirini izleyen en az iki adet döneminde yaşadıysa mutlaka başvurmalı ve mutlaka bizde ayrıntılı bir görüşmeyle primasyon disforisi var mı, disforik bozukluğu var mı, yok mu? Bunu anlamalıyız.